Herkese merhaba arkadaşlar, yanımda
Korku hastanesine gitmişim lan.
kimler var? Salih var, Faruk var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Oğlum kaçıncı video oldu lan bu sabahtan beri?
Vallahi bilmiyorum ama hep bir arıza çıkıyor ya.
Aynen ya, bugün nedense.
Faruk aga toprağı boş ver, koymayacağım. Hile oluyoruz da. Hile yapıyoruz. Hileyi boş ver.
Hile olsun amanam geçilmiyor.
Ne yapayım aga, adam böyle yapmış. Ben de girerim söverim, ne yapayım.
Geçsin amanam. Geçebiliyor mu adam?
Yok be ya, o nerede geçecek, bizim geçemediğimizi.
Her şey.
O noob noob. Biz Uber Pro'yuz takla.
İşte sen her yere koydun mu bu şeyden?
Neden?
Android Blue.
Allah be.
Işıktan.
Koydum. Faruk kaç. Faruk ben geliyorum. Faruk. Hadi atla.
Oğlum kaç bir yere.
<laughs> Aga.
Bu Bel Pro'ymuş. Girsene Salih.
Nereye?
Girsene oyunu.
Yok ya.
Lan hadi gel.
Gel oğlum indir.
Benim Minecraft var da.
Kaç nokta kaç?
11 mi?
Allah cezamı versin ya. Oğlum tek arka bloktan atladım ha.
14.0 yaz. İşte senin daha deminki video niye kapanmıyor?
Aga bilmiyorum, telefon kapandı galiba. Hadi Faruk. Faruk geliyor mu?
Sanki adam sensin Mustafa ya.
Oğlum ben adamın dibiyim. Sen ilk önce bir kadınını öğren.
Ama ben oyundaki Mustafa bak vurup durma ama.
Oğlum bak şunu çek bak.
Vuruyorsun geliyorsun.
Bak bu kumu çek oğlum bak.
Play
Burada biraz kum koy da kapatırım valla bölümü hiç
Play'dan ben oynayacağım
Yanlışlıkla
şey değil.
birader.
koyduk oğlum.
Kumları bırak aga, oraya falan blok koymayacağım.
Google Play.
Zaten ben o koyduğumuz blokları da kıracağım.
Zaten 27 tane kum var. Çok geriye gittim.
Oha, bir sürü oyun var.
Oğlum çıkamıyorum lan.
Faruk çıkası ya.
Telefon ısındı iyice.
Siz kaç saatten beri oynuyorsunuz?
Faruk gel, sabah olsun aga, yat da. Gece gece oynanmıyor bu oyun ya. Çekilmiyor. Yattın mı? Ha, sabah oldu. Hadi.
Şu Salih ayarlayıver bile.
Ya hayır hayır.
Hadi. Hadi. Allah'ım ya. Öf. Boynu bükük gibi oldum ha.
İşten başka parkuruymuş.
Ne başka parkur mu? Neden oğlum, en kolayları bu zaten. Ah, Faruk biz en kolayını yapamıyoruz. Nasıl bir noobuz aga? Tabi o senin için geçerli falan değil. Benim için de geçerli.
Kardeşine bak.
Faruk ne diyorsun?
Bir şey var.
Salih gelsene bir daha.
Aga korku oyunu çekeceğim ben bugün.
Slenderman.
Korku oyunu o da.
Yükle.
Salih altına sıçarsın.
Kabul et.
Mental Hospital var aga, ben onu çekeceğim. O çok korkunç.
Ne o?
İndir.
Outlast gibi lan.
Slenderman.
Hani o ateşli hastane mi?
Bu oyun nasıl bir şey?
Ne ateşli hastanesi lan? Ya beyaz suratlı takım elbiseli bir adam var, seni öldürmeye çalışıyor. Sen de o kart falan topluyordun böyle bir yerlerde. Tabii ki senin oysa.
2.
Ama gerçek lan o. Amerika'da yaşanmış ama.
Gerçek mi?
Neden hep buradan atlarken böyle yapıyorum? Allah belanı bak, iki blokluk yerde.
Siz ikiniz aynı eve mi girdiniz?
Aynen bak bu Faruk. Ben o dilenci gibi.
Tabii oğlum ben boşuna demiyorum. Gel diye.
Faruk benim skinimi göstersene aga. Faruk dilenci gibi benim skin çok
Ya.
Aga sana skin indirmek lazım orada.
Yok oğlum ben bu skin'i seviyorum o yüzden.
Hı.
Aman yamuk gitti. Düştüm mü lan?
Yo ben gidiyorum.
Biz çok acele ediyoruz bundan ya.
Ah bak çok hızlı geldim ben.
Geziye gitmediniz mi siz?
Ya aga benim geziyle
Ne
Aynen birader.
işim yok.
yapacaksın ki?
Aslında doğru söylüyor.
Ben buldum bile.
Arkadaşlar bizim okuldan arkadaşların Bursa gezisi vardı.
Aynen ben de onu diyorum.
Ben çok kolay bir yöntem buldum Mustafa.
Ne yöntemi? Ha, hayır aga öyle bir şey yok.
20 oldu.
Faruk bu ipneliğin yüzünden ben map'ten çıkıyorum aga. Tamam mı?
Oğlum gidemiyorum ki zaten. Sen neredesin?
Ben oğlum ben adam gibi yapmaya çalışıyorum burada.
Oğlum ben de yukarısına bakacağım, yine atlayacağım. Hem ölürüm.
Bana korku hastanesi.
Üstümdeki itemler de gider. Kurtulamadım.
Yükle.
Hem itemleri boşalttım.
Kabul et.
Ah. Kendin de atabilirsin ki o itemleri.
Biliyorum.
Neden atmıyorsun o zaman kendin?
Ve geçtim. Abiler bunları biliyor musun?
Slime. Faruk atla lütfen aşağı oğlum.
Tamam.
Daha ruh kumu var aga ruh.
Aa gitmiyor zaten. Bir canım kaldı.
Onu da ben bir vursam öleceğim zaten.
Yo.
Gel deneyelim.
Full. Tamam gel, fullendi hepsi.
Tamam ben yine seni alırım ki. Ben PvP'de üstüne yok ama.
Salih niye gelmiyor? Amacın neydi?
Yok ya.
Ah!
Sıkıcı.
Şunu koy lan.
Bizi gördün. Hadi gelelim şunların yanına mı dedim?
Yok lan.
Hadi gel aga ya oynayalım.
Şimdi hemen geliyorum. Ben nasıl olacağım?
Ha?
Ben kendimi ayarlayabiliyor muyum?
Şey kendi skin olarak mı? Kendi adamını mı?
Aynen.
Ayarlayabiliyorsun tabii oğlum. Yaparız sana da bir adam.
Ya geçemedim.
Sana kadın yapalım.
Lan git işine.
Ben ayrı yerden indirdim ama Minecraft'ın kendisinde yok bu.
Aynen.
Afir.
Mustafa ne güzel çıkmıştı biraz ya.
Faruk hem aga üstündekileri hem şey yaptım diyorsun, atacağım diyorsun.
Lifestyle.
Lazım olur.
Şey yapıyorsun aga. Topluyorsun topluyorsun yapıştırıyorsun oraları buraları.
Lazım olur da.
Oh.
Önce sen ne dedin Mustafa, hatırlatırım.
Tamam aga ama ben ondan sonra dedim şimdi koymayalım dedim.
Hatırlatırım diye.
Hile oluyor aga.
Dur bekle, aç atıyorum. Çukura mı düştüm? <laughs>
Aynen.
Dur bakalım başka.
Öbürküsü bayrak kırmaca çok güzeldi. Onun bir tane daha çeken Mustafa.
Çekeriz ama aga seni çok kötü kunduma getirdim.
Sen bana öyle deseydin ben duvara kırıp senin bölgenden de kırardım o bayrağı.
Nedir ama o şey onu kıramazsın. Katman oğlum o.
Kırıyor.
Onu var ya bir saat uğraşsan zor kırarsın.
Neyi?
Kırdım ya oğlum ben. Senin bölgene geçtim. Hatta sen beni okluyordun <laughs> videodan sonra.
Ha o ayrı oğlum.
Abi Lara.
Onlar ayrı.
Ha Emo geldi.
Korku hastanesi yüklüyorum.
Emran hoş geldin aga.
Emran bak nerede bu? Şş, neredesin? Aha arkamdaymış.
Biliyor musun?
Aynen. Arkamdaymış. Neredesin lan?
Aga video çekiyorsun.
Yere düştü.
Çekeceğiz sen de öyle biraz sonra.
Sen de gel istersen bak.
Slenderman.
Parkur çok zor.
Oha mental survival.
Bir türlü geçilmiyor.
Abicim verir misin bir bakacağım. Oha Bilal.
Al aga.
Emirhan şunlara bak.
Geliyor.
Tamam.
Buzu. O ne lan?
Efendim aga.
Abi nasıl gidiyoruz oğlum burada?
Ya Bilal geçilmiyor oraya blok koymadan geçilmiyor.
Ben sana bir oyun göstereyim.
Dur bak Slenderman'ı yüklüyorum.
Tamam.
87 oldu. Allah.
Emirhan sen de gel hadi telefonuna.
3 tane oyun yükleyeceğim, bazılarını kendi
Ya Faruk bilmiyormuş gibi yapma, telefonum bozuk.
Şey Google'a gir bakalım.
He?
Google'a Google'a.
Ben bilmiyorum oğlum.
Google'a mı?
Hı.
Yok ben Play Store'dan yüklüyorum.
Tamam sen bir Google'a gir ben sana bir oyun göstereyim.
Allah. Abi.
Olur Google. Ah.
Mustafa.
Efendim aga.
Ben geçeceğim abi.
Nasıl korku mu?
Hem de ne korkunç biliyor musun?
Allah.
Bana söyle geceliğin yağmur yağarken.
O çukuru <laughs> ben kazdım o çukuru.
Lan Mustafa çek şuraya, elime değip duruyor.
Orman kitabı. Ha, Android oyun kulübü mü?
Tabii.
Biliyor musun sen?
Evet, Ahmet falan şey yapıyordu.
Ben gösterdim yani.
Çekil lan.
Dur oğlum.
Sen mi gösterdin?
Lan çekil.
Oğlum gelme.
İndirildi mi?
Oğlum küfür etmeyelim abi.
Hasiktir.
Uzo indirilmiş mi lan?
Abi sonunda ya.
Bekle bekle yükleniyor. Bu ilk ben kutu geç şimdi ya.
Acele etmeyeceksin, yavaş yavaş gideceksin.
Scrap Craft'ı da
Oğlum ben yavaş yavaş gidiyorum da.
Ronaldo'ya geç. Kent da geç.
Olmuyor mu? Sen bunu ilerlerde gör. Bunlar birer blok.
Bak al bunu yükle sen.
Oh be.
İlerlerde üçerşer,
Sıçarsın onlara, ben yükleyeceğim.
Adı ne?
ikişerli birer blok var.
Mental Hospital bak. Buradan da indirebiliyorsun ha.
Oğlum biz daha kolaya geçemiyoruz. Zor musunuz?
Aynen.
Hı.
Yok, Mental Hospital TV mi?
Allah.
Yok lan, TV koyma.
Telefonda da çok zor abi ya.
Onları koyma, Mental Hospital yaz.
Tamam, Mental Hospital.
Aynen. Aga işin bitti mi?
Play Store'da yükleyeyim.
Bir
Ya Bilal
Videoyu kapatacağım da
dakika.
geçilmiyor ya.
aga.
Blok koymadan geçilmiyor.
Bir dakika abicim.
Dur bakalım şu şeye bakayım ben.
Ben daha demin ne güzel geçmiştim oraya.
Buraya mı?
Bak şuradaki kumu görüyor musun?
Hani lan bu yüklenmemiş.
Buradaki kumla bir çıktım tepeye.
Hile yapalım mı abi? Kapatayım mı?
Yok aga hile yapma. Bakacağım bakalım sen hile mi yapıyorsun? Yok lan. Evet Faruk neredesin aga, yanıma gel.
Geliyorum aga. Videoyu kapatacağım mı?
Aynen aga.
Bekle bir aga, ben bir yukarıya çıkacağım. Sonunda ne var?
Bak yine şerefsizlik yapıyor.
Oğlum sonunda ne var? Bir bakacağım ya.
Lan slime var yine.
Ha?
Slime var.
Oğlum toplama benim altımı. Şuraya tepeye çıkacağım. Oğlum kaçma, sana vuracağım yanlışlıkla yere toprağa kazıyor. Allah vurarsam hiç şey yapma.
Mental Hospital.
<laughs>
Amına koyacağım bunu. Çıktın mı videoda?
Yok hadi arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Takip yapalım.